Duyulmaz. Ama oraya bir hoparlör, bir cihaz koysan binlerce kilometreye Allahu Ekber diye bütün Allah'ın büyüklüğünü her tarafa yayar. İşte bu bid'at-ı hasenedir. Tiyatroya, sinemaya gittiğiniz zaman orada söyleyen cihazda o da ne oluyor? Bid'at-ı seyyiyedir, kötülüğü dağıtandır. Elbet bunlar da olacak. De ki olmaz de. Olacak. Cennet lüzumsuz yaratılmadı. Elbette cehennemin amel işleyenler de olacak. Cennete gidenler de olacak. Cehennemin esfele safiline gidenler de olacak. Cennetin firdevs'e gidenler de olacak. Cehennemin esfele safiline gidenler de olacak. Cennetin firdevs-i alaya gidenler de olacak. Bu nerede oluyor? Bu dünyamızda oluyor. Kafirler bizi nasıl bozduysa, kafirlerin nasıl silahı varsa, ey ashabım sizde onlardan daha güzel silah var. Bakın kaç sene olmuş Osmanlılar bütün dünyaya Almanları işçi olaraktan çalıştırıyor, İngilizleri işçi olaraktan, Fransızları işçi olaraktan çalıştırıyor. Devlet demir yollarını Mekke'ye, Medine'ye kadar götürüyor. Şimdiki cumhuriyetçiler, şimdiki hükümetçiler daha bir karış devlet demir yolu yapamadılar. O mübarek zatlar öyle çalışmışlar. Elbette bizler de çalışacağız. Şimdi umar ki insan şu üniversitedeki doçentlerimiz, profesörlerimiz din adamlarıyla uğraşmasınlar da bilimle uğraşsınlar, şu hastalığın tedavisi nedir diye bilim icat etsinler, bilim, fen icat etsinler. Yok, dertleri İslam'la uğraşmak. Çünkü bunlar geldiği zaman yalan söylemez, yemin etmez, içki içmez. Allah razı olsun sizin belediye reisinden. Sizlerden de Allah razı olsun ki rey verdiniz de salih bir insanı getirdiniz. Salih amel işliyor. Gelin Nevşehir'e, ne yolumuz var ne belimiz. Aynı zamanda bar açtırdı. Diskotek açtırdı. Ondan sonra hükümetin önüne bir bahçe yaptırdı. Bahçeyi açabilmek için tören dansöz getirtirdi. Dansöz 36 milyon lira para verdi. Şehrin içerisine giremez olduk. O ağzı dualı olanlar Allah senin belanı versin dedi. Bursa'dan gelirken belasını buldu. Ezildi gitti. İşte bizim Nevşehirler öyle adama ihtiyacı varmış. Öyle adamı severlermiş. Öyle adamlarla idareci olur. Sizler de ahlaken güzel bir insan seçtiniz. Ahlaken mazbut, paranızı yemiyor, diskoteklerde harcamıyor, barda harcamıyor, sazda harcamıyor, içkide harcamıyor, meyhanede harcamıyor. Gelen devlet adamlarına kız peşkeş çekmiyor. Namusunuzu, iffetinizi koruyor. Daha hala onun aleyhinde de konuşuyorsunuz. Sizleri dövmek lazım. Neymiş bu seçimde kazanamaz. Dilleriniz kırılsın öyle diyenlerin. Allah soracak Allah. Gözlerinizi kör eder.
Bizi bir devlet adamı gelip de daha hala içki içiyor. Nevşehir'in içerisinde otel yaptılar. Hem Hocazade. Durak doğru. Babası tam hafızıdır. Şimdi rakıhane yaptırdı. Rakı fabrikası. Otelin içerisinde bir taraftan beyaz şarap bakıyor, bir taraftan da siyah şarap bakıyor. Nerede dünyanın ahlaksız adamları varsa orada geliyor, film çeviriyor. Ciğerimiz yanıyor.
Allah.
Siz de güzel adamın aleyhinde başlıyorsunuz ya. Menfaatinize dokunmadı. Fazlı Bey anlattı. Efendim dedi, bize bir hacı geldi. Benim bu arkadaşımı belediyeye alacaksınız dedi diyor. Arkadaş kadro doldu. Yok alacaksın onu bunu bilmem. Ben buna söz verdim. Ya kardeş alacaksın. Neyse partiden istifa ederim. Yanımızda da arkadaşlar var diyor. Diyemedim de çıktım yanında adamı da biliyorum. Çünkü Mezarlıklar Müdürü'yken ben onu biliyorum diyor. Çikocunun biri diyor. Gitti, bak dedim bir istifa etmiş. Gazetede okudum, çağırdım bunu, gel ben. Lan senin getirdiğin adam PKK'cı hem de Alevi zındığın bir tanesi, hiç mi Allah'tan korkmadın da bize işe getirdin? Benim oğlumun arkadaşı, ben ona söz verdim diyor. Yapmadığınız için istifa ettim diyor. Şu adamın hacılığına bak, şu adamın şerefine bak, şu adamın şeyine bak, izzeti nefsine. Böyle adamlar kalkıyor bir de slogan bırakıyor. Bizim adamlarımızı almadı canım, tabii kazanamaz. Menfaat için değil, dinimiz için. Dinimizi korumamız lazım. Çoluğumuz çocuğumuz hiçtir. Oğlumuz, çoluğumuz, çocuğumuz bizi kurtarması mümkün değildir. Ama biz Allah'ın dinini korursak, ahlakımızı, maneviyatımızı korursak, salih insanlarla beraber olursa, Cenab-ı Celal Hazretleri de o zaman bizim mükafatlarımızı verir. Allah günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Bu mübarek geceler yüzü hürmetine Ya Rabbi ne olur bizlere günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Bu mübarek geceler yüzü hürmetine Ya Rabbi ne olur bizlere İslam şuuruyla şuurlandırmak, İslam ahlakıyla ahlaklanmak, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin ahlakını, adabını, erkanını, sünnetini ihya edenlerden eylesin.
Amin. Amin.
Amin. Aynı zamanda da başımızdaki ordu komutanlarını havada, karada, denizde mansur ve muzaffer eylerek lepalep iman nasip eylesin. Amin. İslam'a hadim eylesin. Amin. Kalplerine aşk-ı Muhammediye versin. Amin. Kalplerine aşk-ı Kur'an versin. Amin. Latif ismiyle lütf eylesin. Hadi ismiyle hidayet eylesin. Amin. Elinden gelene kadar. Bizleri idare eden mülkiye amirlerde lepalep iman nasip eylesin. Amin. Türkiye'mizde oyunlar oynanıyor.
Bir taraftan bizi barajlar yapıyorlar, fabrika yapacağı yerde barajlar yapıyorlar, elektriklerimizin fazlasını sulara veriyorlar. Elektriğimizin fazlasını toprağa veriyorlar, elektriğimizin fazlasını Ermenilere satmak istiyorlar. Çünkü Suriye'nin suyunu kesiyor, Suriye ile arası açılsın diye. Fırat ve Dicle nehirlerimizin Irak'a gitmesin diye sularını kesiyorlar, onlardan da irtibatı kesişsin. Sakalı koyduğumuz için bunlar da Hümeynici, bunlar da şeriat getirecek, aman şu İran'la da bir savaş yapsınlar, İran'la da bir bozulsunlar. Efendim bir insancıl kendi nimeti ekmeği varken, komşusu açken, aç yatan bizden değil, Müslümanları harıl harıl öldüren kafir Ermenilere tut 100 milyon buğday. Çok. Ama Bosna Hersek'e geldiği zaman biz Avrupa'ya bağlıyız. NATO'ya, Cemki'ye bağlıyız. Hele olacak, 11 ay oldu daha hala hele olacak. O çocukların iffeti namusu giderken Allah onlardan soracak.
Amin.
Cenab-ı Allah soracak. Zannetme ki sormaz. Başımızda insanların adaletle hükmetmesini nasip ve müyesser eylesin diye dua edelim. Peygamber aleyhissalatü vesselam hazretleri ikindi namazını kılarken Beni İsrail Yahudisinden bir tanesi geldi, kız çocuğunun eteğini kaldırdı, başını açtı. Müslümanın bir tanesi de varıyor, hain o bizim iffetimiz namusumuz diyor, bir tokat diyor. O da ona diyorken onu öldürüyor. Diğerleri de geliyor, bizim Müslümanı öldürüyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri sünneti kılıp fazla duracağı sırada Cebrail Aleyhisselam geliyor. Allah'ın selamı var ya Muhammed. Fazla durma. Beni İsrail Yahudisi bir mümini öldürdü. İffetinizle namusunuzla uğraştı. Derhal silah başına diyor. Namazı bırak.
Allah.
Namazı bıraktılar ve yolda seferi kılaraktan Hayber'e kadar gittiler. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bir namusumuzun şöyle açılmasına dahi razı olmuyor. Bunlar namusumuz ayakta olduğu halde şeref sayıyorlar. Allah bu şerefsizleri başımızdan almasını nasip eylesin. Bizlere şerefli insanlar getirmek nasip eylesin. Günahlarımızı affı mağfiret eyle ya Rabbi. Nasıl dua edeceğimizi şaşırdık ya Rabbi. Biz hakkıyla mümin olamadık. Biz hakkıyla mümin olmak nasip eyle ya Rabbi. Biz şuurlu olmamız lazım. Taklidi imandan tafsili imana geçmemiz lazım. Muhammed'in Mustafa'yı iyi öğrenmemiz lazım. Onun hayatını incelememiz lazım. Sahabelerin hayatını iyi incelememiz lazım. Allahu Teala ne söylüyor diye Kur'an-ı Kerim'ini okuyup onların ayetlerini incelememiz lazım. Ne gezer ki? Şimdi sorsam gençlere, bugün ne var programda desem, Amerika'nın dans müziğini, buraya bir müzik şey geliyordu, eşcinsel bir insan, şeytana tapan. Diğerlerimiz yanında Türkiye'ye gelecek, bütün anons yaptılar. O star. Türkiye'de ne kadar ihvan varsa, aman ya Rabbi ya Gahar Allah diye. Ne olur ya Rabbi şu hainleri, eşcinselleri, şeytanı tapanları o Fatih beldesine, o Evliya beldesine, Allah-u Teala Hazretlerinin o sevdiği beldeye bunları nasip etme ya Rabbi. Ne olur diye dua ettik ama yine yarım kaldı.
Dualarımız muallakta oldu. Yine de yapamadı ya. Onun aslı için insanlar kendini intihar etmeye başladı. Bu milletin gönlünü garba çevirdiler. Bu milletin gönlünü dinsizliğe çevirdiler. Bu milletin gönlünü Mekke'den, Medine'den ayırt ettiler. Daima mektuplarınızda Allah ve Resulü'nden bahsedin. Biz bunu unuttuk. Selamı unuttuk, selamlaşmayı unuttuk. Ufak tefek tefrikalara daldık. Efendim, siyah çarşaf giyilmezse, pardesünü giymek cehennemin alameti, Müslüman alameti değil. Allah'ın setri, cilbap yap dedi, bu değil. Şimdi bunlar cıplaktır. Pardesüyü açtığı zaman kollarını erkekler görüyor. Şimdi İslam dini geldi, şeriat geldi, hukuku geldi de, şimdi nizam-ı alemi kuracaksa ufak tefek işlerle uğraşıyor. Sen televizyonda açıkları saçıkları görmedin mi? Sen caddelerde giden fuhuş yapanları görmedin mi? Sen lutileri, kumarcıları görmedin mi daha? Şurada mesire olan kız çocuklarıyla sen uğraşıyorsun. Bunlar dinimizde tefrikadır, bunlar takvalık değil. Sen böyle örtmüşsün. Sen kendini takva süsüne vermişsin. Hem nefsine zebunsun, hem de besbelesin.